Öncelikle öğretirsek çocuklarımıza
ve büyüklerimize de
bir sevgi,
Allah'ı, peygamberleri, ashabı, salih insanları sevmeyi,
2. Okumayı,
kulluk kitabımız Kur'an-ı Kerim'i ve hadisleri,
3. Güzel davranmayı,
tanıdık tanımadık herkese ve tüm canlılara,
4. Temizliği,
maddi ve manevi temizlik,
5. Selamlaşmayı,
muhabbet ve kaynaşmanın, birlik ve beraberliğin temeli olan selamı yaymak. Bunları çocuklarımıza öğretirsek, çocuklarımız İslam'ı tanımış, aslında yaşamış olacaktır.
Bunları çocuklarımıza öğretirsek, çocuklarımız İslam'ı tanımış, aslında yaşamış olacaktır.